Ve nasıl ki Kürt meselesi onurlu bir barışla, insanca yaşanacak onurlu bir barış ikliminde, demokratik yaşam alanında eşit yurttaşlıkla çözülecekse, yine Filistin meselesi de aynı şekilde onurlu bir barış, eşit yurttaşlık temelinde çözülecek. Bütün halklar barış istiyor.
İşgalciliği ve savaşı ancak Türkiye işçi sınıfıyla Kürdistan işçi sınıfının, Türk halkıyla Kürt halkının ve halklarımızın birleşik mücadelesi getirebilir. Çünkü eşitlik olmadan kardeşlik olmaz. Özgürlük olmadan buna barış denmez. Ve özgürlük için mücadele etmezsek bize dayatılan köleliği kabul etmiş oluruz.
Sadece savaş siyaseti. O dönem ne yaptıysanız bugün aynısını yapıyorsunuz. Siz siyaset yapmıyorsunuz. Siz sadece ölüm üzerine, sadece savaş üzerine ekonomiyi, sosyolojiyi kurmaya çalışan yalnız kalmış, yalnız bir iktidarsınız. Sizler de onların kolluk güçlerisiniz.